Peki Beşiktaş'taki gidişat diyelim o zaman. Birkaç haberimiz var. Onu ekranlarımıza getirelim. Onları daha doğrusu sonra e, sıcak manşetlerini, başlıklarını göreceğiz. Demir Grup Sivasspor'dan yirmi bir yaşındaki orta saha oyuncusu Kerem Atakan Keskin'i transfer ettiğini açıkladı biliyorsunuz Beşiktaş. Ayrıntılarını ekranlarımıza taşıyoruz. Beşiktaş Sivasspor'dan Kerem'le Kerem'i kadrosuna kattı. yirmi bir yaşındaki orta saha oyuncusuyla dört yıllık bir sözleşme imzalandığını duyurdu. Süper Lig'de ilk deneyimini Göztepe formasıyla iki bin on yedi on sekiz sezonunda yaşamıştı. Sonra iki bin yirmi yirmi birde Sivasspor'a gitti. İlk sezonunda Sivas'ta üç Lig iki Türkiye Kupası maçında forma giydi. Geçen sezon Süper Lig'de yirmi iki ve Kupayla Avrupa'da da birer karşılaşmada görev aldı. Bu sezon Sivasspor formasıyla Lig'de iki Süper Kupa ve Avrupa'da da e, birer maçta oynadığını söyleyelim. Geçen sezon e, o bahsettiğim maçlarda da üç gol atmışlığı var. Artık resmen Beşiktaş'ta forma giyecek.
Önemli bir oyuncu.
Hı hı.
Kendisini e, vitrine koymayı başardı kısa sürede. E, iyi bir transfer. Ama hani bir kısa değerlendirme yapılması gerekiyorsa işte Weghorst ve Muleka transferleriyle zirve yapan bir moral vardı Beşiktaş camiasında.
Hı hı.
Bir özgüven patlaması yaşandı. Sonrasında Josef'in sakatlığı, e, Rıdvan'ın satışı e, gibi e, iki önemli konu e, bir anda yüzlerin asılmasına sebep oldu.
Hı hı.
Salih'teki çıkış çok önemli.
Hı hı.
E, şu anda Gedson kadar önemli bir orta saha olduğunu gösterdi kısa sürede. E, Gedson-Salih uyumu güzel. E, Beşiktaş'ın maçlara başlangıç kurgusu, taktik ve e, kadro açısından nefis sonuçlar veriyor. Ama Valerian İsmail'in, ki çok dik kafalı bir adam değil, üçlüden dönmeyi başardı sonuçta.
Hı hı.
E, Valerian İsmail'in e, bu başlangıç iyi başlayan, maçları iyi başlayan takımı maçları iyi götürmesini ve iyi finalize etmesini de sağlaması gerekiyor. Bu konuda son iki maçta inanılmaz iki deneyim yaşattı. E, saçma sapan kırk altıncı dakikada sahanın en iyileri Salih ile N'Koudou'yu kenara alması hala inanın, yani hala inanamıyorum. Aynı Salih ile N'Koudou bir önceki maçta, son maçta da zaten sahanın yıldızlarıydı. Ee, oyuna sürdüğü oyuncular da yani hani Tyler Boyd'u falan koydu.
Evet.
E bir son maçta takım düşüyor. üç sıfır öne geçtiği maçta rakibi canlandırmış. Rakip de hani artık üç bir, üç iki, üç üç için gelmeye başlamış ve işler yolunda gitmezken oyuncu değiştirmedi doksan iki buçukuncu dakikaya kadar. doksan üçte zaten maç bitti. yirmi beş saniyeliğine oyuna aldığı bir Cenk Tosun hadisesi var ki yani onunla ilgili söylenecek her şeyi herkes söyledi. Ben de söyledim.
Evet.
Bence tek kelimeyle özetlenebilecek bir şey ayıp. Yani Cenk'in o maç başına paraya da ihtiyacı yok.
doksan iki nokta otuzda otuz saniyeliğine sahaya sürülecek adam olmadığı da kesin.
Evet.
Kendisi şu anda milli takımımızın birinci golcüsüdür.
Şüphe riski.
Hı hı. Bak, A yıldızlı formanın, Türk, Türkiye A milli futbol takımının birinci golcüsü Cenk Tosun'dur. Adını koyalım bir kere. Hı hı. Ve bu adama doksan iki otuzda alınıp böyle bir mesaj verilmez. Belki kötü niyetli değildi. Belki sadece maç, maç başı parasını alsın diye uğraştı. Ama yani kimse kusura bakmasın. Cenk Tosun böyle bir çocuk da değil.
Evet.
Neymiş efendim? Bir önceki maçta girmiş, kırmızı kart görmüş. Ne için kırmızı kart gördü? Edepsizlik mi yaptı? Terbiyesizlik mi yaptı da kırmızı kart gördü? Takımının mevcut skora direnç gösteren, tepki gösteren tek oyuncusu olarak debelenirken, hırsla mücadele ederken bir kırmızı kart gördü. Yani o günkü maçın çevrilmesinde de Ghezzal'ın attığı e, golle e, bence çok büyük bir psikolojik katkısı var. Ateşledi takımı.
Evet. Orada evet İsmail'in eleştirdiği çok fazla noktalar oldu ama iyi performans gösteren isimleri de biraz konuşalım. Fotomaç gazetesine gidelim mi? altıncı sayfa ekranlarımızda şurada yönetmenimiz de şimdi ekranlara taşıyacak. Salih N'Koudou Show üç maçta yedi puan aldı Beşiktaş. Salih Uçan'ı bir önceki saat diliminde de konuştuk. Şimdi detaylandırma vakti. Bir gol bir asisti katkı sağlarken Kevin N'Koudou ise attığı iki gol dışında sol kanattaki o performansıyla da e, alkış aldı N'Koudou. E, yani ilk üç hafta alınan yedi puanın yanı sıra böyle bölüm bölüm oynanan tabii iyi oyun, tempolu oyun taraftarı mutlu etti. Ayrıca bu bireysel performanslar kalıcı olur mu? Ne dersin?
Aa, Salih de N'Koudou da çok özel oyuncular.
Salih'le başlayalım.
Ee, Salih daha yirmi yaşında değilken, on dokuz yaşındaydı yanlış hatırlamıyorsam, belki de on sekiz.
Hı hı.
Roma tarafından transfer edilmiş bir oyuncu. Potansiyeli belli. Alanya'da yeniden doğdu. Geçen sezon Galatasaray ile Beşiktaş'ta adı anılırken Beşiktaş kaptı. Çok iyi bir hamleydi. Ama geçen sezon çok verim alamadı. E, fakat Salih e, bence milli takım içinde vazgeçilmezlerden birisi olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. E, şu anda çok kritik bir rolde. Hani Josef de Souza yok. Neyse Salih de var falan diye yarım ağızla söylenirken şu anda Salih vazgeçilmez bir oyuncuya dönüşmesini
Hı hı. Rakamları da çok olumlu Serkan abi. Bak Fotomaç derlemiş. Şimdi rakama boğmak istemiyorum. Gerçi sen matematiği seversin. Ee, oldukça iyi performans sergilemiş göstergelere göre.
çok belli zaten. Yani izliyoruz maçlarında.
Çok belli aynen.
Son maçta attığı gol pası falan normal değil gerçekten.
Hı hı. İsabetli pas oranı vesaire, ara pasları çok iyi.
Milli takım için de heyecan verici bir şey bu. Bak, bak milli takımın da hani o bölgede hiçbir verim alamadığı dünya starları var.
Evet.
Yani Salih'i bir düşünsün bence Stefan Kuntz beyefendi.
Doğru söylüyorsun.
Ee, buradan onu söyleyelim. Salih benim bile bu kadar bak hani hayranlık besliyorum.
Hı hı.
Benim bile bir, bir ara hiç umudumun kalmadığı bir oyuncuydu. Bu çok ibretlik bir hikaye.
Ne oldu sence o noktada?
Olgunlaştı.
Bıraktı şeyi. Hani delikanlılığın verdiği delişmenliği. Ya anlatayım yani, genç milli takım U on altı U on altı e, Akademi Ligi finalinde oynuyordu. Buca Spor'du galiba. Ya da Buca Spor'du galiba. Altınordu muydu? Neyse, finalinde oynuyordu ama. Ve alt genç takımlar, milli takım teknik direktörleri de Antalya'da yapılan o e, finalleri izliyorlardı. Salih öyle kibirli ve öyle tuhaf tavırlar sergiliyordu ki çocuk on altı yaşında.
Kaç yaşındayken? on altı yaşında.
Tabii ki çocuk daha da hani diğerleri öyle sergilemiyor.
Evet.
Arkadaş olmuştu ama yani. Yani neredeyse yani milli takım, e, genç milli takım teknik direktörleri hani bütün oyuncuları tek tek tebrik etmek için sahaya indiklerinde Salih böyle burnu havada doğrudan soyunma odasına bir girişi vardı ki ben çok endişelenmiştim, böyle bir yetenek yazık ediyor kendisine falan diye. Sonrasında Ersun Yanal'lı Fenerbahçe döneminde Ersun Yanal genç futbolcuları, mesela bir Arda Turan'ı kazanışı, bir Caner'i kazanışı, yani Ersun Yanal'ın kariyerinde çok enteresan genç futbolculara değer katma hı hı. E, becerisi var. Salih Uçan'la bir ilgilendi, sonra hemen vazgeçti. Yani o sıralar galiba tahammül gösterilmesi zor bir çocuktu. Roma onun potansiyeline çok inandı. Salih günün sonunda bence yaş aldı, olgunlaştı. Hayatın gerçekleriyle yüzleşti. Ne kadar yetenekli bir futbolcu olduğunu idrak etti. Ya baktı mesela Premier Lig izledi. Serie A izledi. Ya ben bunlardan iyiyim aslında dedi. E peki neden bu haldeyim diye düşündü belki de. Birileri onu motive etti. Belki Alanya'daki hocaları motive etti. Belki Alanya Başkanı hı hı. Sayın Çavuşoğlu yaptı bunu. E, katkı sağladı. Belki e, ailesi, yakın çevresi bir anda bir aydınlama, aydınlanma sağladı. Ha bu uzun vadeli olur mu, kalıcı olur mu, istikrarlı olur mu? Şimdi buna bakacağız. Ama Salih büyük topçu.
Evet.
Bak çok çok önemli bir futbolcu bu.
Umarız devam eder.